Arkadaşlar merhaba, bugün günlerden Hay Day ve çiftliğin içerisine giriş sağladım. Yapılacak bir sürü iş var. İlk önce makineleri toplayacağım. Daha sonrasında gemiyi göndereceğim. Gelecek gemide neye ihtiyaç varsa makinalarda onunla üretime başlayacağım. Siz de bu arada videoya beğeni atabilir, kanala abone olabilirsiniz ve başlıyorum arkadaşlar. Sanki devamında bir şey söyleyecekmişim gibi oldu ama yok, bu kadar söyleyecektim. Aa, bu arada bir tane hediye paketimiz var. Aslında iki taneydi. Onu yanlışlıkla birini açtım arkadaşlar. O da şuradaki dökümcü idi. Dümdüz dökümcü. Sanki gene devamını söyleyecekmişim gibi oldu ama yok, devamı yok. Şimdi ilk baş buradan geliyorum, fırından parçalarımızı topladım. Daha sonrasında buradan turta fırınımız var. Turta fırınımızdan da bunun ismi neydi? Havuçlu turtaları topladım. Buradan pastalarımızı toplayalım. Bunun adı neydi? Kek fırını diye geçiyor arkadaşlar. Biz neyi topladık? Kremalı pastalarımızı topladık. Daha sonrasında bir tane de cheesecake vardı. Patlamış mısırlarımızı toplayalım ve ağıl dolu diyor arkadaşlar. Gene babalar gibi. Şimdi burada bizim yapmamız gereken bir şey var. Bu niye dolu diyor? Hemen sizlere onu göstermek istiyorum. Çünkü çok fazla sayıda şu anda gördüğünüz gibi inşa malzemesi var. Geliştirme malzemesi var. Buradan birkaç böyle parçalarımız eksik sadece. Geri kalanları dolu. İşte bunların hepsi ambarları dolduruyor. Şimdi ben buradaki eksiklerden tamamlamaya çalışacağım. Bakın hatta şuradan klandan civata da istemiştim. Ambar dolu olduğu için alamıyorum şu anda. Şimdi birkaç tane şeyi satışa çıkartalım birlikte. Daha sonrasında kalan parçaları toplayalım. Ambar deposunu ve ağıl deposunu ikisini de yükseltmeye çalışacağım. Bakalım yükseltebilecek miyiz? Gördüğünüz gibi otuz üç tane kalas var. yirmi sekiz tane ahşap levha var. Kaldı ki benim depom o kadar yüksek değil. Keçi sütlerini satabiliriz. Daha sonrasında yumurtalar kalsın, onlarla iş yapacağız. Ekmeklerden beş tanesini satabiliriz. Şöyle de bunları yaptım. Daha sonrasında geliyorum buradan civatalarımı topluyorum. Şimdi bakalım nelerimiz eksik. İlk önce ağıl deposunu yükseltmemiz için bantımız eksik ve civatamız eksik. Ben bir kurcalayayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durum şöyle. Selda'dan hemen eksikleri toparladım. Gördüğünüz gibi en sonda geldim buradan çivi aldım. Onun için de ambar deposunu yükselteceğiz. Çiviye burada ihtiyaç olacak. Şu anda gördüğünüz gibi iki tane eksik var. Onu da klanımdan bir tane arkadaşımdan alacağım. Ve buradan ağıl depolamaya geliyorum. Bu şu anda yükseltmeye müsait ve yükselt butonuna basıyorum. Ağıl depolamayı da max kapasitesini yedi yüze ulaştırdık. Şimdi Furkan'ın yanına gideceğim. Oradan da iki tane çivi alacağım. Şöyle Furkan'ın da tezgahına geldim. İki tane istedim. Beş tane koymuş. Teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Ambar depolamaya geliyorum ve buradan ambar depolamasını da yükseltiyorum. altı yüz elli kapasiteye ulaştı. Gayet tatlı oldu. Ben şu geliştirme malzemelerini aldığım arkadaşlarıma, eşime bir teşekkür edeyim arkadaşlar. Tekrardan geleyim. Evet, depolamaları da yükselttiğimize göre tekrardan makinalarımızın yanına gidelim ve makinalarımızı toplamaya devam edelim. Burada yün kovboy pantolonu var. Aynı zamanda pamuklu gömlek var Ve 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 ben sizlere göstermeyi unuttum. Kuş evine bir tane kuş aldım arkadaşlar. O da beyaz tavus kuşu diye geçiyor. Neleri yiyor? Havuç yiyor, fileto balık yiyor. Ee, birkaç tane daha sebze vardı. Onları da yiyor arkadaşlar. Bu da burada böyle geziniyor. Bunun içerisine iki tane daha kuş almayı planlıyorum. Buradaki köpek kulübesini üçledik. Arkadaki köpek kulübesini bir tane daha köpek koydum. Onun arkasında bir tane de kedi yuvası aldım ve bir tane de kedimiz var. Kediyi sizlere göstereyim. Oğlum o ne lan, sütü kokluyor o köpek. Ha, kedi de geliyor arkadaşlar. Kedinin ismini de Poşet koydum. Benim ilk e, kedimin ismi Poşet'ti. O yüzden Poşet koydum. Kuşun adını da Selda koydum. Selda öyle istedi. Ben de Selda'nın ismini verdim kuşa. Ve şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Burada yine pamuklu kumaşlarımız var. Bunlar çok çok değerli. Şimdi artık böyle depolama sorunlarıyla alakalı problem yaşamıyorum ya. Aşırı mutluyum. Geliyorum, burada yüzüklerim var. Geldim bak babalar gibi, bunlar çok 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 değerli yüzükler. Patlamış mısırları alamamıştık. Patlamış mısırları da alalım. Daha sonrasında buradan reçelimiz var. Reçeli de aldık. Birazdan seviye atlayabiliriz arkadaşlar bu arada. Yukarıda gördüğünüz gibi altmış dört bin beş yüz yirmi, altmış yedi bin dokuz yüzde de seviye atlayacağız X P'lerimizde. Dondurmamızı alalım. Buradan pastırmalı omletlerimizi alalım. Daha sonrasında kremalarımız vardı. Kremalarımızı da aldık. Ve buradaki bunun ismi neydi? Paskalya yumurtası makinesi diye geçiyor. Onları da üretime bırakmıştım. Şimdi gelelim gemiyi göndermeye. Buradan eksiklerimiz var. Problem değil. Burada zaten üretmiştim ben. Onlar için hazırlamıştım ama birazcık eksik hazırlamışım. Büyük bir ihtimal. Çok fazla sayıda istiyor. Bütün ah, şey vida geldi değil mi? Toprakları da hasat ettim. Arkadaşlar oradaki hediyeyi de açacağız. Gözünüze çarptığını biliyorum. Benim de gözüme çarptı çünkü. Şu Paskalya yumurtalarını bir gönderelim sırayla. Havuç çok. Arkadaşlar videonun sonuna tekrardan eker tekrardan gönderebiliriz. Evet, buradan şeker kamışlarını da gönderdik. Havuçları da gönderelim. Şöyle yapalım. Hatta şöyle gelelim. Havuçlardan tekrardan ekelim. O arada biz tekrardan hasat etmeye devam ederiz. Hatta bunları da ne yapalım? Buğday ekelim. En azından buraya hasat ettiğimizde e, ödül veriyor. O ödülü de değerlendirmiş oluruz. Tamam, mısıra gerek yok. Mısır çok fazla sayıda var. Ve başka ne yapalım? Aa şey gemiyi göndermemiz lazımdı değil mi? Ben bir şeker kamışı bulayım arkadaşlar buradan. Aa kalıp, oha on tane ver. Oğlum bu çok değerli lan. Aşırı değerli. Niye değerli onu da sizlere göstereceğim. Evet, malzemeleri topladım. Şimdi gemiyi gönderme zamanı geldi mi? Yok, gelmemiş, toplayamamışım daha henüz. Aa burada mısır buğdaylarımız üremiş. Büyümüşler daha doğrusu. Üremiş nedir ya? Buğdaylarımızı topladım. Bir tane de çivi geldi içerisinden. on numara beş yıldız. Şeker kamışı topladım arkadaşlar. Şeker kamışlarını da aldım. yetmiş tane havuca ihtiyacımız var. Neyse bunları göndermem yapmamız lazım. Bir dakika. Buldum bulacaklarımı. Tekrardan gemiye geliyorum. Son iki tane havuç kutumuz var. Bunları da şu şekilde müsaadenizle göndermek istiyorum. Onları da tamamladık. Buradan bir tane de yeşil hediye çeki verdi. Ve gemiyi de gönderiyorum arkadaşlar. Güle güle gemi. Yeni gelecek gemi önemli. Ona göre üretim yapacağım çünkü. Şöyle tıkladım. Bakıyorum ne diyor? Yani çiçek yumurtası diyor ve ahududu reçeli diyor. Aynı zamanda çilekli dondurma. Bundan beş tane varmış. Bundan iki tane varmış. Bundan da dört tane. Gayet de gemiyi de gönderebilecek seviyedeymişiz. Ama olsun, gene aynı şekilde o istediği ürünlerden göndereceğim. Onun öncesinde geliyorum, buradaki hediye paketini bir açmak istiyorum. İçerisinde ne var? Tabii ki bal süzme makinesi var arkadaşlar bunun içerisinde de. En son gelen, bana en son gelen üretim makinesi.
İki tanesini de aynı şekilde üretime de bıraktım. Bakalım bunların süreleri yirmi dakika kısaymış. Oo, bayağı iyiymiş. Şimdi arkadaşlar gelelim fırınımıza. Fırından ne üretebiliriz? Burada ekmeğimiz var. Aynı şekilde kurabiyemiz var. Hepsinden var gibi ama bak buradaki mısır ekmeğinden az varmış. E o zaman gelin mısır ekmeği üretelim. Bütün slotlara mısır ekmeğini koydum. Daha sonrasında buradan hepsinden çok çok var. Hatta gelin bir tane balıklı turta üretelim. Ulan balıklı turta nasıl bir şey ya? Burada da elmalı turta var. Elmalı turta da üretebiliriz. Elmamız bitti. Şuradan arka ağaçtan geliyorum. Birazcık elma aldım, topladım. Daha sonrasında geldim tekrardan turta fırınına. Şuradan üretebildiğim kadar elmalı turta ürettim. Bunlar bu arada değerli ürünler. Bu elmalı turta değerli bir ürün. Buradan ne üretebiliriz? Cheesecake üretelim iki tane. Bunlar hızlı bitiyorlarmış. Buradan sütümüz eksikmiş. Onun için tekrardan şeye gideriz. Hayvanları sağdıktan sonra buraya tekrardan geliriz, üretiriz. Buradan ne yapabiliriz? Gel. Buradan da çilekli pasta üretelim. Bir tane, neyse bunu da en sonunda bu pastadan üretelim. Yani hepsinden karma bir şekilde yapmış olduk. Buradan ne yapabiliriz? Arkadaşlar buradan da biberli mısır üretelim. Çünkü bundan patlamış mısırdan on tanemiz var. Ballı mısırımız yok maalesef. Çünkü bal yok elimizde. Buradan tereyağlı mısırı üretmeyeceğim. Çünkü tereyağlı mısır çok çok değerli. Yani tereyağı değerli daha doğrusu. Tereyağını bütün ürünlerde kullanabiliyoruz neredeyse. O yüzden onu kullanmayacağım. Buradan da mor elbise var. Gelelim dikiş makinesinden de mor elbise üretelim. Komple bırakıyorum arkadaşlar mor elbise. Bunlar da değerli ürünler. Değerli bir şekilde satabiliyoruz. Gelelim dokuma tezgahına. Buradan da pamuklu kumaş yapıştır. Bütün slotlara pamuklu kumaşları da bıraktım arkadaşlar. Şeker kamışı fabrikasında bunlar da hızlı üretim yapan şeyler olduğu için ve bunlar da temel ihtiyaç malzemelerinden birçok ma- ürüne, makineye de gene birbirlerine entegre çalışıyorlar. Şerbetten azmış. Kalan kısımları da şerbetle doldurdum ve gelelim buradaki kuyumcu dükkanına. Tabii ki onun öncesinde geliyorum buradan dökümcülerden kalıplarımı alıyorum. Şöyle misler gibi. Dökümcü dükkanının makinalarını en son dolduracağım. Çünkü buradan belki maden de yapmamız gerekebilir. Şimdi bakalım buradan ne var? on yedi tane var. Bundan çok var. Kolyeden on dört tane var. Yüzükten yirmi tane var. Arkadaşlar şurada bak şuradaki ganimette altmış binden fazla altın yattığını düşünüyorum. Belki de abartı da olabilir. Şimdi burada ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan bilezik üretelim. Başka üretebiliyoruz mu? Üretemiyoruz. Evet, şu anda neyimiz eksik? Aa, bunu da üretebiliyoruz. Bu bir de şeyle istiyor bu arada ha. Aa dur, bunu elmas vermemize gerek yok ya. Diğerlerini üretebiliyorsak üretiriz. Gerek yok. Elmasla üretim yapılıyor çünkü bunda. Aynen, ben Tom'u zaten kullanarak şu anda Tom'u kullanarak aldım ben bunu. O yüzden bunu elmas vermeyeceğim. Şunların ikisinden hangisini üretebiliyorsak onları birlikte yaparız. on yedi tane de platin varmış. Bu arada platin kalıp. Şimdi kalan kısımlarına zaten gümüşleri eklemiştik. Bir tane daha, biraz daha gümüş ekleyelim. Çünkü gümüşe ihtiyaç var. Altından elimizde dört tane var. Gümüşten hiç yok. Gümüş kalıplar. Evet, şu andan itibaren arkadaşlar gördüğünüz gibi gümüş kalıp parçacığı da bitti. O yüzden geliyorum madene. Madenden arkadaşlar birazcık şöyle parça toplamak istiyorum. Kazmayla güzel ganimet düşüyor buradan. Gümüş ver kanka. Aynen öyle, güzel. Bakalım üretebiliyor muyuz? Bir tane üretebiliyoruz. Maden kazmaya devam etmem lazım. Çünkü gümüş parçacığına ihtiyacım var. Aslında markette de kolay bulunuyor ama şöyle birkaç tane sizinle birlikte de maden yapmak istedim. Şimdi gelelim. İkinci slota da gümüş bırakalım. Burada da altın üretelim arkadaşlar. Oo, burada da iki tane boşluk var.
O zaman patlatmaya devam madeni. Bizim gümüş üretmemiz lazım. Gümüş çok daha fazlasıyla ihtiyaç karşılıyor. Şöyle son küreğimi de kazmamı da bıraktım. Gümüş geldi mi? Evet, bir parça daha geldi sanki. Yetiyor mu? Tam yetiyor. Süper. Aynen öyle. Bütün dökümcü dükkanlarımız da çalışıyor. Şimdi şuradan diyorum ki arkadaşlar, burayı zaten biz havuç ektik. Kalan kısmını da gelin buğday ekelim. En azından video içerisinde bir kere daha hasat ederiz. Oradan bir tane daha ödül alırız diye tahmin ediyorum. O iki tane boşluk, üç tane boşlukta kalsın. Şimdi başka ne vardı? Buradaki yüzük bölümünü bıraktık. Şimdi gelelim şu alttan başlayalım. Reçel makinesine. Buradan ahududu reçeli üretmemiz lazım. Tekrardan kontrol edeyim ben burayı. Evet, buradan da ahududu reçeli istiyor. Ahududu reçellerini geliyorum arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum. Zaten bir tanesinin üretimi yedi saat. Yani şu anda burada zaten fazlasıyla bir günü tamamlayacak kadar reçel var. Onu ben tekrardan tamamlayacağım. Buradan ne suyu üretelim? Ahududu suyunu üretemiyoruz. Domates suyu var. yedi tane varmış. Oo, elma suyu bak azmış mesela. Elma suyunu bir tane bıraktım. Tekrardan geldim ağaçlara arkadaşlar. Şu ağaçlardan birazcık daha elma alalım. Buradaki e, ağaçları kaldırmayacağım. Klan içerisinde yardım istekleri var. Görevleri var. Derbi görevi. Onlar için saklıyorum ben. Lazım olduğunda yardım isteyeceğim oradan. Şimdi gelelim dondurmaya. Arkadaşlar buradan süte ihtiyacımız var. O zaman gelin süte. Bugün bir de bu arada bir tane de derbi görevini sizinle birlikte yapacağım. Şu anda onun için sizin için sakladım ben o derbi görevini. Şöyle bütün hepsini de aldım. Artık sütten de eksiğimiz yok. Geliyorum dondurmaya. Hocam çilekli dondurma üret. Bir sonraki gemiye. Elimizde çilek kalmamış. Markette çok fazlasıyla çilek var. Siz de denk geliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. O yüzden ben bu tip ürünleri hiç üretmeyle uğraşmıyorum. Çünkü çoğu kişi yüksek fiyatı olduğu için hep çilek üretiyor ve onlar da satılması gerçekten zor ürünler. Çünkü çok nadir yerlerde kullanılıyor. O yüzden ben üretmiyorum. Buradan ne üretebiliriz? Aa, hamburgerimiz eksikmiş. Gelelim üç tane hamburger bırakalım. Bak buradan da gene ekmeğimiz bitti ki. Daha başka bir şey yapamayız. İki tane de pastırmalı yumurta bırakalım. Onların e, paraları da iyi, altınları da iyi. Şimdi buradan ne eksiğimiz var? Krema eksiğimiz var. Hocam yapıştır kremaları. Aynı zamanda buğdaylar da gördüğünüz gibi büyüdü. Şimdi buradan ne gelir? Arkadaşlar gelir mi bir çivi daha? Aa, havuçlar da üremiş, büyümüş. Hocam hepsini böyle çatır çatır alıyorum. Ne geliyor? Kürek geldi. Hadi bakalım. O zaman bir tur daha buğday ekelim arkadaşlar. Buğdayları da çıkış fiyatından satarız. Erkenden satılır. Yüzükler için bayağı beklemem lazım. Bunu en son videonun bitişinde arkadaşlar koyarım. Buradan Mustafa da tezgahımızı toplamış. Teşekkürlerimi ediyorum ona da. Şimdi gelelim arkadaşlar hayvanlara. Köpeklerimizden X P alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz. Aynen öyle kalacak. Şimdi gelelim domuzlara. Arkadaşlar az önce inekleri sağdık. Şimdi domuzların da pastırmalarını alalım. Şöyle misler gibi. Hepsini de aldık. Beslemiyorum. Çünkü besleme görevim var. Sağ üst tarafta görüyorsunuz. Onu birazdan yapacağız. Koyunlarımıza gerek yok. Keçilerimiz şu an hala devam ediyor. Gelelim tavuklarımızın yumurtalarını almaya. Aslında var ya, ilk baş hayvanları toplamam lazım benim. Çünkü buradaki malzemelerle makineleri tamamlıyorum. Şimdi ineklere geldim. Arkadaşlar önce bir şuradaki yemlerini almam lazım. Çünkü yem eksikliğim var. Evet, aldım. Yeterince yemimiz var mı? Gayet yeterince yemimiz de var. Şöyle arkadaşlar yemliyorum. yüz üç oldu. Sağ üst tarafı takip edebilirsiniz. Yemleme görevi var. Derbi görevi. yüz on bir ve yüz on iki.
En son şunları da yemlersek on üç, on dört, on beş, on altı son. Evet, şu anda derbi görevinin bir tanesini daha bitirdim. Geliyorum derbi kısmına. Evet, puan da işlendi. Başka görev var mı diye arkadaşlar şöyle bakıyorum. Herhangi bir görev kalmamış. Yeni görev yok. Yeni görev geldiğinde de yeni görevi de alırım arkadaşlar. Kalan hayvanlarımızı da besleyelim şöyle. En son domuzlarımızda kalmıştık. Geldim. Bütün domuzları da besledim. Bütün domuzlar da çalışıyor. Aynı zamanda gelelim tavuklarımızı da besleyelim. Şöyle arkadaşlar sıradan yemlerimizi alalım. Herkese yetecek kadar var. Acele etmeyelim. Kuyruğa girelim. Evet, bütün hayvanlarımız şu anda çalışır durumda. Geldik yem makinesine. Ne eksiğimiz var bakalım. Bir kere kafadan tavuk yemi eksiğimiz var. Bunlar çok hızlı bitiyorlar. O yüzden tavuk yemlerini bıraktım. Domuz yemi eksiğimiz varmış. Şuradan beş slota domuz yemi koydum. Kalan kısmına da keçileri bırakayım arkadaşlar. Keçilerin yemleri de azmış. Şimdi geldik buğdaylara arkadaşlar. Şuradan tekrardan topluyorum. Yeniden bir ödül verir mi ümidiyle. Verdim mi? Evet, bir tane daha vida verdi arkadaşlar. Oğlum süper, her seferinde ödül veriyor ki bana. Şimdi bunların hepsini koydum arkadaşlar. Tekrardan ekiyorum. Gündelik zaten belli bir limiti vardır bunun. Ödül alabileceğin. Şu anda ben o gündelik limit ödülü tam hani limiti tamamlamadığım için ödülü gani gani veriyor bana. Buradan şöyle yapalım. Çıkış fiyatından satalım. Ondan satalım. Çünkü satılması zor. Bak elim otomatik gidiyor biliyor musunuz oraya arkadaşlar. Ondan ondan satalım. Şöyle kırk tanesini satışa bıraktım. altmış tanesini ondan satışa çıkarttım. Böyle indirimli sattığın zaman çok daha hızlı gidiyor. Evet, köyü yani çiftliği komple bitirdik arkadaşlar. Makineler çalışıyor. Hayvanlar tam. Bütün makineler tam. Şimdi gidelim balıkçıya arkadaşlar. Birazcık da balık tutmak istiyorum. Burada dört saat süresi var. Şuradan yine böyle kancalar alıyorum. Malzeme kutusu dolu diyor. O zaman ne yapıyoruz? Aa, malzeme kutusu yirmi mi lan? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Evet, burada da malzeme kutusu dolu diyor. Çok fa yirmi tane slotumuz varmış demek ki. Boşluğumuz varmış. O yüzden şundan yirmi tane olduğu için şuradaki şeyleri alamıyorum maalesef. O yüzden mecburen buraya ağ atacağım. Normalde bugün dedim ki balık tutarım ama bir tane alabiliyoruz mu? Aynen, bir tane aldık, süper. Gel. O maviliyle bir tane atalım ya. Daha artık o ağdan üretmeyeceğim. Lan direkt yakaladı bu. Olmayanından olsun. Oo, çok hareketli bu. Yeni. Yeni ürün bu. Yeni mahsul arkadaşlar. Bu arada yeni mahsuller de var. Balık türleri de var. Oğlum dur lan. Onları da sizlerle birlikte toplamak için beklettim. He, yakalandın. Evet, yeni bir şey arkadaşlar. Sardalya balığı geldi. üç nokta iki yüz kırk bir grammış. Tamam. Şuradan yeni balıklarında hediyelerin, ödüllerini de toplamak istiyorum sizinle birlikte. İki elmas buradan geldi. Şöyle en baştan itibaren başka hangileri var? Heh, en baştan itibaren sizlere de göstereyim hangi balıklarımız var. Şöyle ilerlemeye devam ediyorum. Bu balıkçılıktan da güzel elmas ve ganimet de yakalıyorsunuz. Tirsi balığı gelmişti. Video dışında ben de bu oltaya atmıştım. Bir elmas daha geldi. Başka var mı? Şurada bir tane daha var. Yıllık balığı diye geçiyor. Bir elmas da buradan geldi. Bunların seviyeleri arttıkça ödüller de artıyor bu arada arkadaşlar. Burayı çok sevdim o yüzden. Daha artık şundan üretmeyeceğim. Bundan çok fazlasıyla var. Daha üretmeyeceğim. Şunlardan üretmemiz lazım. Evet, buranın da bitmesine daha bir saatlik süre var. Evet, buradaki fanatik balıkçı görevini de tamamlamışız. Şimdi geliyorum tekrardan buğdaylarımı hasat ediyorum. Var mı bir şeyimiz daha? Oo, bir tane daha kalas verdi. Süper lan. Bir dakika, ben buraya birazcık daha oynayayım ya. Şöyle bir daha ekeceğim. Şimdi bir de kasabaya gidelim arkadaşlar. Kasabadaki Ziyaretçilerimizde bir e, bakalım neleri var neleri yok. Farm Pass görevini geçebiliyoruz mu? Geçtik, süper. Başka ilerleyebiliyoruz mu? Onu da geçiyoruz mu? Nice. Onu da geçtik. dört yüz yirmi beşe geçebiliyoruz mu? Evet, tam ucunda kaldık arkadaşlar. Burada zaten en son videonun bitiminde arkadaşlar bunları e, ekeceğim. Buradan da görev alacağız. Şimdi gidelim kasabaya. Kasabadaki ziyaretçilerimizin bize verdiği ödülleri bir toplayalım. Verin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi hırsız değilsiniz ha. Yani kaçabilirler yani, anladın mı? Hiç şey yapmıyorlar. Bekliyorlar kardeşlerim benim. Evet, balta. Güzel. Var mı bir şey arkadaşlar? Bittiniz mi lan? Hemen bu kadar mı lan? Oha bu oğlum. Hemen hepsi bitti. Şimdi şu belediye binasına gelelim. Elimizdeki ziyaretçiler gani gani var. Şimdi onları, ziyaretçileri bir görelim ve onları da gönderelim. Lokantaya git. Sinemaya git abi sen. Bakkala git abla. Lokantaya git abi. Şu aşağıdaki Kıvırcık ablayı göndereyim. Oda kahvaltısına gidebilirsin Kıvırcık abla. Lokantaya gidebilirsin. Başka kimler var? Bak en alttaki adamı da gönderebiliriz. Sinemaya git abi sen. Sıradan gönderiyorum arkadaşlar. Bakkala git. Ya sıradan diyorum. Sırayı bozdum pardon. Genelde hep sıradan gönderiyorum ya. Bu sefer de bir değişiklik olsun istedim. Böyle farklı noktalardan farklı yerlere gönderiyorum. Sinemaya git. Oo bu çok doldu lan bu sefer. Sen daha iyi git evine. Emmi sen de git evine. Şimdi gelelim ziyaretçilerimizin isteklerini karşılamaya. Al abi. Al abi. Sinemada ne istiyorsunuz? Ne istiyorsun dayı? Dondurma mı? Al. Mısır ve dondurma. Al dayı. Al kurabiye ve mısır. Oda kahvaltı. Pastırma al. Yumurta al kardeşim. Pastırmalı yumurta al kardeşim. Oo burada çok var. Şunu göndereceğiz. Bunun malzemesi yok. Malzemesi olmayanları hiç tutmuyorum arkadaşlar. Direkt gönderiyorum. Hamburger abla sen evine git ya. Hamburgerimiz yok. Bugünlük bu kadar. Evine gidebilirsin. Şuradaki ücretsiz ödülümüzü de almak istiyorum. Bir tane de yeşil hediye çeki geldi. Filimiz ne yapıyor? Reis ne yaptın? Yemin var. Aha yeni seviye. Yeni seviye arkadaşlar. Ulan dedim bak videonun başında söyledim. Ta- unuttum. Ama şu an geldi. Ne geldi? Beyaz tavşan geldi. üç tane tarla geldi. Siyah tavşan geldi. Pofuduk tavşan geldi. Daha sonrasında tavşan evi geldi. Balık ve patates kızartması gelmiş. Demir bilezik gelmiş. Çakıllı yol gelmiş. Ben şu demir bileziği takip merak ettim. Bir de elmaslar geldi. İki tane. Şimdi burayı da bitirdik arkadaşlar. Şuradan başka ödülümüz yok. Eve gidiyorum. Şu demir bileziği merak ettim. Oo bunun içinde ne istiyor? Oğlum hepsinden de gümüş istiyorlar ya. Bütün ürünler için gümüş istiyorlar ki. Gümüş çok önemli. İnanılmaz önemli gümüş. Benim sürekli olarak gümüş üretmem lazım. Ben bunu anladım şu anda. Evet şuradaki buğdayları bir kez daha hasat etmek istiyorum sizinle birlikte. Ve geldi mi bir şey? Evet bir tane daha tokmak geldi. Süper. Şimdi gelelim Farm Pass'e arkadaşlar. Şöyle otuz tane çivit otu ek diyor ve daha sonrasında otuz tane kırmızı biber ek diyor. Okey kardeşim. on bir tane kalana kadar ekeceğim arkadaşlar. kırk bir tanemiz vardı. Şöyle aynen. Farm Pass görevinin bir tanesini yaptık. Geri kalanında yirmi yedi tane varmış bu arada. Tekrardan acı biber bulup. Ne oldu lan? Farm Pass'e gönderdi beni. Ha dur. Tamam Farm Pass'te görev atladık ya arkadaşlar. Kademe atladık. Tamam bunlar dursunlar. Şu anda benim ambarı doldurmasınlar. Tekrardan topraklara geri geldim. Kalan acı biberleri de ekiyorum. üç tane acı biberim var mı? Gacı. Buldum. Oo buldum. Aynı zamanda cıvatı da buldum. Oo çivi de buldum. Süper. Ulan gittim acı biber bulayım diye gırla şey buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu da şuraya bırakıyorum. Daha sonrasında Şöyle Farm Pass görevini de arkadaşlar bu şekilde bitirdim. Aynı zamanda şuradan geliyorum. Yeni üç tane toprağımızı da şuraya doğru ekeceğim. En müsait yer şu anda burası. Buradaki kuş evlerini vesairelere falan için de arkadaşlar şuradaki e, hediye çeklerinden ihtiyacım var. Şu anda bu hediye çekleri bende olmadığı için bunları bırakacağım. Aa bir dakika dur. Kedi evini alabiliyorum. Kedi alabiliyorum sanki. Aa kedi alıyoruz, süper. Bak bir tane daha kedi bıraktım oraya. Hadi süper. Gel. İki tane kedimiz oldu arkadaşlar. Aslında atları da almak istiyorum ama işte şunlardan yok ya. Bunları da zor buluyoruz maalesef. Şuradan alabilirim bir tek. Bu postacının getirdiği yerden. Mesela bak burada beş taneye yüz seksen sekiz. Aslında en son bunları alırım ya. Bak altı yüz diyor. on tanesi. Sarılar var. Evet burası güzel. Evet videoyu sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.